Arkadaşlar ee, bakın hiç lamıcımı yapmıyorum. Direkt konuya giriyorum. Arkadaşlar bu kanalda da öteki kanalda da her ikisine abone olun. Her ikisine abone olun arkadaşlar. Gerçekten ee, ikisine de şu anlık video atamıyorum. Çünkü elimde sağlam bir içerik yok. Anlatabildim mi? Şu anda video atamadığım için e, takipçiler de şey aboneliklerim de düşüyor. Bakın kırktı bu kanal, kırk aboneydi, otuz dokuza düşmüş. Gerçekten bu kanalda da şey bu e, he, bu kanalda da öteki kanalda da hiç ama hiç aboneliklerinizi çıkartmıyorsunuz. Tekrar giriyorsunuz. Eğer çıktıysanız gerçekten sağlam bir içerikle geri döneceğim. Sevgiler, saygılar.